Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Bugün konumuz algoloji üzerine. Öncelikle algoloji nedir? Algoloji ağrı ile ilgilenen bir bilim dalı. Ağrının nedenini araştıran, tanı koyduktan sonra ilaçlar veya özel metotlarla tedavisini uygulayan bir bilim dalıyız. Peki algoloji hangi ağrılara bakıyor? Aslında düşününce vücuttaki tüm ağrılar bizim alanımıza giriyor. Ama tabii ki özellikle migren ve migren dışı baş ağrıları, kas iskelet sistemi ağrıları, boyun ve bel omurlarından kaynaklanan ağrılar, zona sonrası ağrılar, yine trigeminal nevralji gibi yüz ağrıları, kalça, diz ve omuz eklem ağrıları, tabii ki kanser ağrıları özellikle ve fibromiyalji ağrıları bizim en çok hasta gördüğümüz alanlar. Peki ne zaman bir algoloğa gelmeniz gerekiyor? Aslında bu semptomlardan birisi varsa ve artık ağrınız kronikleşiyorsa, yani üç aydan fazla sürüyorsa ve ilaç tedavilerine rağmen düzelmiyorsanız mutlaka bir algoloji hekimine görünmenizde yarar var. Çünkü ne kadar erken tanı, erken tedavi ve başarı oranı o kadar yükseliyor. Hangi tür tedavileri uyguluyoruz tabii algolojide? E, ilaç tedavilerini evet uyguluyoruz ama bizim esas tabii yaptığımız işlemler daha çoğunlukla minimal invazif girişimler dediğimiz işlemler. Ha, bu ne demektir? Cerrahi olmayan ama e, görüntüleme yöntemleri altında yapılan, yine genel anestezi gerektirmeyen, sadece o bölgeye lokal anestezi ile uygulanan işlemlerden bahsediyorum. Arkamda da gördüğünüz gibi örneğin bir bel ağrısında hastaya tanıyı koyduktan sonra uygun yere özel iğnelerle girerek buraya bazı solüsyonlar verip fıtığı küçültmek ya da radyofrekans işlemleri, yani ısı vererek uzun süreli hastada rahatlama sağlamaya uğraşıyoruz. Yine özellikle olarak kanser ağrılarında omuriliğe yerleştirdiğimiz özel kateterlerle uyguladığımız tedaviyle kanser ağrısında çok büyük oranda başarılar elde etmekteyiz. Bu nedenle ağrı kaderiniz değildir. Hepinize ağrısız günler diliyorum.
Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sundu.